Arkadaşlar Gassal dizisi çıkmıştı. Ahmet Kural oynuyordu. Yani muhafazakarların öve öve bitiremedikleri bir dizi. Yani iki sezon çekildi. Yani ölümü işte hatırlattığı için hani ölüm var, fani dünya tarzında muhabbetler falan dönüyordu. E bari diziyi bırakıp da gerçek Gassal'ı dinlesek daha iyi olmaz mı? Bizler gerçek Gassal'ı dinleyelim. Onlar dizideki Gassal'a odaklansınlar. Sokaktan Al Haber'inin röportajına yansıyan şu Gassal ablamızı bir dinleyelim.
Ben de cenaze yıkayan bir bacın olarak kefenliyoruz, götürüp koyuyorlar. O mezar dar. Bura çok geniş. Yiyin babam yiyin ama huzuru mahşerde, ulu divanda alın size cehennem, ebedi cehennem. Cennet yok. Kadın diyor ki bu diyor, şu diyor ilahtır. Ya bu ilah olur mu Allah aşkına ya? Senin ahlakın yoksa, senin dinin yoksa, senin sevgin yoksa bunun neresi ilah? Neresi ilah bunun? Bana ilahını söyleyin.
Ablama helal olsun. Çok net bir şekilde iletiyor.
Ben Allah'ın kuluyum, ben kulun kulu değilim. Bunlar kulun kulu. Ama burada o güzel yedikleri bal yarın orada yal olacak. Allah bu insanları kula kul etmiş. Allah'tan korkmuyorlar ama başkasından korkuyorlar. Bizim hatamız şudur. Arapların kültürünü biz ne yazık ki din zannediyoruz. Seccade, hırka, şal çok güzel ama lakin Allah buna kanar mı? Sen Allah'ı ondan mı kandırıyorsun? Yani kul hakkı ya, o kadar susuz insanları niye atıyorsun içeri ya? Niye atıyorsun sen ya?
Hadi cevap verin bakalım. Bu Gassal gerçek bu arada. Hani çakmalarıyla uğraşmıyoruz.